Vefatından çok sonra kurulacak olan Osmanlı Devleti'ni ve padişahlarını önceden tasvir eden, ateşin yakmadığı, mezarının zamanla tahrip edilip kaybolacağını, Yavuz Sultan Selim'in yüzyıllar sonra mezarını yeniden keşfedeceğini önceden bildiren, Edison'un üstadım dediği Şeyhül Ekber, yani şeyhlerin en büyüğü olarak anılan Allah dostu Muhyiddin İbnül Arabi. Muhyiddin İbnül Arabi yirmi sekiz Temmuz bin yüz altmış beş tarihinde Endülüs'ün güneydoğusundaki Tüdmir bölgesinin başşehri olan Mürsiye'de doğdu. Eserlerinde yeri geldikçe ailesi, yakınları, hocaları, yaşadığı yerler ve tanımış olduğu şahsiyetler hakkında bilgiler vermekte olup, hakkında bilinenler geniş ölçüde bunlara dayanmaktadır. Babası ünlü filozof İbn Rüşd'ün yakın arkadaşıydı. İbnül Arabi babasının çok Kur'an okuyan, fıkıh ve hadis ilmiyle uğraşan, takva sahibi bir zat olduğunu, Nur isimli annesinin ise Ensar soyundan geldiğini bildirmektedir. İbnül Arabi soylu bir Arap sülalesinden geldiğini, ceddinin Beni Tay kabilesine mensup bulunduğunu ve cömertliğiyle meşhur cahiliye dönemi şairlerinden Hatim et-Tai'nin de büyük dedelerinden biri olduğunu belirtmektedir. İbnül Arabi'nin görüşlerini takdir edenler, onun tasavvufta otorite oluşunu kendisine Şeyhül Ekber, dini ilimlerde müceddit oluşunu da Muhyiddin lakaplarını vererek ifade etmek istemişlerdir. İbnül Arabi sekiz yaşına gelinceye kadar Mürsiye'de ikamet eden ailesi bir süre sonra Endülüs'ün o sıradaki baş şehri olan İşbiliye'ye, yani günümüzün Sevilla bölgesine göç etti. İbnül Arabi İşbiliye'de kendisini zengin bir kültür ortamında bulur. Buluğ çağlarında bir manevi işaretle inzivaya çekilip kendi iç alemindeki hazineleri ortaya çıkarmaya karar verdiğini, bazen on dört ay kadar süren bu halvet ve riyazetlerin neticesinde marifet kapılarının kendisine yavaş yavaş açılmaya başladığını söyler. Bu sıralarda henüz on beş on altı yaşlarında bulunan İbnül Arabi, İbn Rüşd'ün dikkatini çekmiş, İbn Rüşd bu gençle tanışmak istediğini babasından görüşme talebinde bulunarak belirtmiştir. İbnül Arabi ilk Kur'an derslerini ehli tarik olduğunu bildiği komşuları Ebu Abdullah el-Hayyat adlı bir kişiden aldı. İlk halvetlerinden birinde gerçekleştirdiğini söylediği manevi görüşmesinde Hazreti Peygamber'in kendisine yönelttiği "Bana sımsıkı tutun kurtulursun" şeklindeki buyruğunu hadisleri zahiren de tahsil etme manasında anlayarak uzun bir hadis ilmiyle meşgul oldu. Zahiri ilimlerde yeteri derece eğitim aldıktan sonra manevi ilimlerde derinleşmek üzere insanlardan uzakta inzivaya çekilerek nefsini terbiye etmeye yöneldi.
İbnül Arabi bin yüz seksen dört yılında seyr-i sülûkünün yani manevi yolculuğunun henüz başındayken bazı tasavvufi makamlara ulaştı. Başlangıçta dertlerini açacağı hiçbir rehberi olmadığını söyleyen İbnül Arabi, sonraları birçok üstattan istifade etmiş. Büyük bir vefa ve kadirşinaslık göstererek kendilerinden faydalandığı üç yüz aşkın kişinin manevi hallerine ve hikmetli sözlerine yeri geldikçe eserlerinde isimlerini de vererek temas etmiştir. Gerçek arayış ve bağlanma yolculuğunun yine bu yıllarda Hazreti Hızır ile karşılaşıp ondan hırka giymesinden sonra gerçekleştiğini söyler. yirmi altı yaşındayken Ceziretül Hadra, Sebte, Fas ve Tilimsan yoluyla Tunus'a giden İbnül Arabi bir süre burada kalarak aralarında daha sonra El-Fütuhatül Mekke'yi kendisine ithaf edeceği Şeyh Abdülaziz el-Mehdevi'nin de bulunduğu sufilerle görüştü. İki yıl sonra tekrar İşbiliye'ye döndü. Birkaç defa gittiği Fas'ta dört yıl kadar kaldı. Burada pek çok sufi ve mutasavvıfla tanıştı. Kendisine yaklaşık yirmi üç yıl arkadaşlık ve yoldaşlık edecek olan Abdullah Bedr el-Habeşi ile burada tanıştı. Fas'tan ayrıldıktan sonra Gırnata ve Kurtuba'ya geçti. Bu onun doğup büyüdüğü Avrupa kıtasındaki son ikameti oldu. Merakeş'te iken aldığını söylediği manevi bir işaretle bin iki yüz yılında doğuya doğru yola çıktı. Mekke'ye kadar gidip ilk haccını yaptıktan sonra tekrar Kuzey Afrika'ya döndü. Gayesi Sufi Ebu Medyen'in ikamet ettiği Bicaye şehrine gidip kendisiyle görüşmekti. Ebu Medyen bir süre önce vefat etmiş olduğundan görüşmek mümkün olamadı. Bununla beraber Ebu Medyen'in ruhaniyetinden hayatı boyunca istifade ettiğini sık sık belirtmiştir. İbnül Arabi bin iki yüz birde Tunus'a giderek Abdülaziz el-Mehdevi ile buluştu. Aynı yıl hacca gitmek üzere Tunus'tan ayrıldı. Önce Mısır'a, oradan Kudüs'e geçti. Kudüs'ten yaya olarak Mekke'ye doğru yola çıktı. Halil kasabasına uğrayarak Hazreti İbrahim'in kabrini ziyaret etti. Eylül bin iki yüz ikide Medine'de Peygamber'in kabrini ziyaret edip Mekke'ye ulaştı. Mekke'de ders halkalarına devam etti. Harem-i Şerif'te tavafla meşgul oldu. Bunun dışındaki zamanını inzivada geçirdi. Bu arada Kabe'yi muhatap alarak yazdığı mektupları Tacür Resail adlı kitabında topladı. yirmi üç yılda tamamlanan El-Fütuhatül Mekkiye ilk defa burada kendisine ilham edilmeye başlandı. İbnül Arabi bu kitapta yazdıklarının hepsinin ya Kabe'yi tavaf ederken ya da murakabe için Harem-i Şerif'te oturduğu esnada Allah'ın kendisine açmış olduğu şeyler olduğunu ve ilk önce kendisine bunların okutulduğunu, ardından Rabbani ilka ve ilahi imla ile satıra geçirildiğini söyler. İbnül Arabi Mekke'de yaklaşık iki buçuk yıl kaldıktan sonra bir hac kafilesine katılarak bin iki yüz dört yılında Bağdat'a gitti. Burada on iki gün kadar ikamet edip Musul'a geçti.
Ve Musul'da Hanefi ulemasından birçok alimlerle sohbetlerde bulundu. Ertesi yıl Urfa, Diyarbakır, Sivas üzerinden Malatya'ya geldi. Bağdat'tan bu yana Mecdüddin İshak ve Abdullah Bedr el-Habeşi de kendisine refakat etmekteydi. Bu sırada ikinci defa Anadolu Selçuklu tahtına çıkan birinci Gıyasettin Keyhüsrev, kendi dostu Mücdeddin İshak'ı Konya'ya çağırınca İbnül Arabi de onunla beraber Konya'ya gitti. Mecdüddin hükümdarın oğlu Keykavus'a hoca tayin edilerek tekrar Malatya'ya gönderilirken İbnül Arabi bir müddet daha Konya'da kaldı. Daha sonra Halep, Kudüs, Mısır yoluyla Mekke'ye gitti. Buradan yine Bağdat'a, ardından Konya'ya döndü. Halep ve Sivas'a yaptığı seyahatlerden sonra bin iki yüz on sekizde Malatya'ya yerleşti. Dostu Mecdüddin İshak vefat edince vasiyeti üzerine dul kalan hanımıyla evlendi. Oğlu Saadettin Muhammed büyük ihtimalle burada dünyaya geldi. İbnül Arabi bu yıllarda manevi evladı olarak gördüğü Selçuklu Sultanı birinci İzzettin Keykavus'a Hristiyanlara karşı tavizkar davrandığı için bir mektup yazarak savaşla onları zımmi hükmü altına almasını tavsiye etti ve kafirlerden en şiddetlisi dediği Haçlıların eline geçirdiği beldelerden bu belde Kudüs bile olsa Müslümanların derhal hicret etmesi gerektiğini söyledi. Onun bu mektubunun daha önce sultanın yazdığı bir mektuba cevap olduğu anlaşılmaktadır. İbnül Arabi Sivas'ta iken Keykavus'un Antakya'da Franklara karşı cihat ilan edeceğini ve şehri kuşatıp muzaffer olacağını rüyasında görmüş, bunu bir şiirle sultana Malatya'dan bildirmişti. İbnül Arabi'nin devlet adamlarıyla ilişkileri sadece Selçuklu sultanlarıyla sınırlı kalmamış, Eyyubilerin devlet adamlarıyla da yazışmalar yapmıştır. Dımaşk'a yerleştikten sonra Allah tarafından kendisine gösterilen bir manevi müjdeyle Hazreti Peygamber'in elinde bir kitap zuhur ederek bu elimdeki hikmetlerin yuvalarını gösteren bir kitaptır. Bunu al ve faydalanacak kimselere açıkla dediğini nakleden İbnül Arabi bu işaret üzerine Füşuşul Hikem'i bin iki yüz otuz yılında burada telif etti. Daha sonra zamanın büyük bir kısmını El-Fütuhatül Mekkiye'yi gözden geçirmeye ve yeniden yazmaya ayırdı. İlk nüsha üzerine birçok ilave ve tashih ihtiva eden bu ikinci nüshayı vefatından bir yıl kadar önce tamamladı. on Kasım bin iki yüz kırk tarihinde Dımaşk'ta vefat eden İbnül Arabi, Kasyun Dağı eteğinde defnedildi. Daha sonra iki oğlunun da gömüldüğü bu yer, sonraki devirlerde Şam bölgesinde yaygınlık kazanmaya başlayan tasavvuf karşıtı akımların oluşturduğu aleyhte propagandalar neticesinde bakımsız kalarak unutulmaya yüz tuttu.
Muhyiddin İbnül Arabi büyük bir din alimi, edebiyatçı ve şairdir. Kalan eserlerinden doksan sekiz tanesi günümüze kadar ulaşmıştır. Bu eserlerinden günümüzde bizim en çok ilgimizi çekenlerden biri Eşşeceretün Numaniye adlı eseridir. Bu eserde kaleme aldığı Selçuklulardan sonra kurulacak olan Osmanlı Devleti'nin doğuşunu ve çöküşünü önceden haber verdiğine dair bir rivayet büyük bir ilgi görmüştür. Bu sebeple Türk milleti İbnül Arabi'ye karşı büyük bir sempatiyle bakar. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatan Diriliş Ertuğrul dizisinde de bu nedenle gündeme gelmiştir. Kendisi Türk milletinden temiz bir soyun gelip dünyaya adalet ve barış getireceğini, İslamiyet'i yeryüzünde hakim kılacağını bildirmiş, tüm Müslümanları kurulacak bu kutlu devlete hizmet etmeyi öğütlemiştir. O, cifir ilmiyle Osmanlı padişahlarının adlarını tek tek öngörmüştür. Bu konuya ilerleyen dakikalarda daha detaylı değineceğiz. Muhyiddin İbnül Arabi ayrıca büyük ebced ve cifir alimidir. Onun eserlerindeki gizemi anlamak için bu ilimlere hakim olmak gerekir. Şunu söylemek gerekir ki İslam dininde kehanet yoktur. Bu yüzden onun öngörülerine kehanet demek yerine keramet demek daha doğru olacaktır. Hatta bazıları tarafından ünlü kahin Nostradamus'un kehanetlerini İbnül Arabi'nin eserlerine bakarak oluşturduğu söylenmektedir. Zira Nostradamus İbnül Arabi gibi rubailerle yani dörtlüklerle kehanetlerini yazmış ve ondan esinlenmiştir. Nostradamus Yahudi asıllı bir Hristiyandır ve Kabala alimidir. Bu sayede İbnül Arabi'nin dörtlüklerindeki gizemleri çözmüş olması kuvvetle muhtemeldir. İbnül Arabi'nin hayatını ve eserlerini kısaca anlattıktan sonra çok konuşulan kerametlerini incelemeye başlayabiliriz. Osmanlı Mucizesi. İbnül Arabi kerametlerine tarih vermez. Ondan sonra gelen ebced ve cifir uzmanları onun metinlerinden hesaplar yaparak tarih verirler. Arabi, Osmanlı kurulmadan yetmiş sene önce kaleme aldığı Seceratün Numaniye fi Devletil Osmaniye yani Osmanlı Devleti'nin Soy Silsilesi kitabında Osmanlı Devleti'nin ortaya çıkışına dair esrarengiz işaretler vermiştir. Osmanlı kurulmadan elli dokuz yıl önce bin iki yüz kırkta vefat eden Arabi henüz ortalıkta ne Osman Gazi ne de Osmanlı Beyliği varken cifir ilmiyle Osmanlı Devleti'nin soy silsilesi anlamına gelen bu küçük risalede kendi ifadesiyle Devlet-i Osmaniye'den hilafeti kaim kılacak olan kimseye ve bu hanedandan mensup olan hükümdarlardan her birinin zamanına, hilafetine dair bilgileri önceden bildirmiştir. Sin şına girince Muhyiddin'in kabri ve muradı ortaya çıkar.
İbnül Arabi bir gün yüksekçe bir yere çıkarak kendisini dinleyenlere sizin taptıklarınız benim ayaklarımın altındadır der. Bu söz üzerine zamanın uleması Arabi'nin haşa Allah benim ayağımın altındadır dediğine hükmederek onun mürtet olduğunu, halk arasında fitne ve bozgunculuk çıkaracağına karar verip idamına hükmederler. Onun ölümünden sonra bölgede ortaya çıkan tasavvuf karşıtı akımlar yüzünden kabri tahrip edilir ve zamanla yeri unutulur. Fakat Arabi yüzyıllar sonra ortaya çıkacak bir kerametiyle bizleri şaşırtacaktır. Sin şına girdiği zaman Muhittin'in sırrı ortaya çıkar mısrasındaki ebced hesabının değeri bin beş yüz on altıdır. Bu tarih Yavuz Sultan Selim'in Şam'ı fethettiği tarihtir. Yani Sin'den kasıt Selim, Şın'dan kasıt ise Şam'dır. Yavuz Şam'a girdiğinde bu rivayet kulağına gelir ve yanındaki alimlere bunun anlamını sorar. Bu mısraların kendisini ifade ettiği söylenince kabrin yerinin bulunması için emir verir. Ne var ki kabrin yerini bilen ya da duyan çıkmaz. En sonunda bir çoban Yavuz'un adamlarına, "Efendim ben kabrin yerini bilmem ama falanca yerde bir bölge var. Oradan sürüdeki hayvanlar ne bir ot yer ne de oraya ayak basar." Deyince bölge kazılır ve hiç bozulmadan yüzyıllardır kabirde yatan İbnül Arabi'nin naaşına rastlanır. Sultan kabrin üstüne türbe ve cami inşa edilmesini emreder. Yavuz Sultan Selim'den sonra gelen padişahlar da Abdülhamit Han'a kadar İbnül Arabi'nin türbesinin bakımı için hizmetliler atarlar. Yavuz Sultan Selim, Arabi'nin sizin taptıklarınız benim ayağımın altındadır sözü nedeniyle idam edildiğini duyunca bu sözün söylendiği yer araştırılır, kazdırılır. Orada bir küp altın bulunur. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim etrafındakilere şu sözleri söyler. Efendimiz bir hadisinde dininiz paranız, kıbleniz kadınlarınız buyurmadı mı? İşte Arabi taptığınız ayağımın altında diyerek bu hadis-i şeriften ilham alarak toplumdaki bozulmaya, mal ve menfaate olan düşkünlüğe dikkat çekmiştir. Böylece İbnül Arabi'nin kerameti vuku bulmuş, işaret ettiği Yavuz Sultan Selim Han kabrini ve onun muradını ortaya çıkarmıştır. Uçak teknolojisini önceden bildirmesi. İnsanlar bir demirle sarayların üzerinden uçacaklar. Bu hepimizin de tahmin edebileceği gibi dönemin şartlarıyla bugünün uçak teknolojisinin tasviridir. Edison gibi birçok batılı bilim adamı ve felsefecinin İbnül Arabi'yi okuduğu bilinmektedir. Edison'un Üstadım Muhyiddin İbnül Arabi'yi hayırla yad ederim ve hayırla yad edilmesini isterim dediği rivayet edilir. İbnül Arabi Hazretleri'nin eserleri ehline ilhamlar verip ufkunu açmaktadır.
Attan düşeceğini önceden bilmesi. İbnül Arabi bir gün attan düşüp ayağını kırar. Talebeleri telaşla yardımına koşunca Arabi Hazretleri panik yapmayın. Dün Fatiha'yı okurken attan düşüp ayağımı kıracağımı görmüştüm der. Elbette gaybı yalnız Allah bilir ama Allah dilediği dostlarına da gaybı bildirebilir. Ateşin yakmaması. Muhyiddin İbnül Arabi'nin bir gün meclisine ateist bir felsefeci gelir. Peygamberlerin mucizelerini inkar eder. Her şeyi felsefeyle açıklamaya çalışır. Bu tartışma esnasında ortada büyük bir mangal vardır. Filozof, cahil halk İbrahim peygamberin ateşe atılıp yanmadığına inanıyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ateş yakıcıdır der alaycı bir şekilde. İbnül Arabi Enbiya altmış dokuz ayetini okur. Biz de ey ateş İbrahim'e karşı serin ve selamet ol dedik. Daha sonra ortada bulunan mangalı alıp içindeki ateşi filozofun eteğine dökerek eliyle iyice karıştırır. Filozof ateşin elbisesini ve Arabi'nin elini yakmadığını görünce donup kalır. Arabi korları eliyle tekrar mangala koyup filozofa elini ateşe sok dediğinde filozof ateşin tesiriyle ellerini geri çeker. Bunun üzerine felsefeciye ateşin yakıp yakmaması Allah'ın dilemesiyledir der. Filozof bu keramet karşısında şehadet getirip Müslüman olur. Büyük İslam alimi ve Allah dostu Şeyhül Ekber Muhyiddin İbnül Arabi'nin hayatını ve sırlarla dolu kerametlerini incelediğimiz videonun sonuna geldik.